Zamanda pas, topa dokunma, pas isabet oranı, top uzaklaştırma, blok, yine tackle yani top kapma ve pas arasında ilk üçte takım içerisinde birçok departmanda zirvede yer alıyor gerçekten.
Pas isabeti.
Gurur verici.
Chilwell. Vardy aldı o topu. Jamie Vardy çizgiye indi. Biraz hızlı. Top çıktı. Yağış da var ve topun zaman zaman hızlandığını görebiliriz. Jamie Vardy topun çıktığı konusunda hakeme katılmıyordu ama out kararı geldi. Holding. Uzun top yolladı ama isabetsiz. Çağlar Söyüncü geriye dönüyor kalecisi Schmeichel'a.
Bu arada maçın başında